Flash'ta efekt işlemlerini bu sefer Display menüsü yani görünüm menüsünde düzenlemeye devam ediyoruz. Display menüsünde karışım efektleri kullanılır. Karışım efektini de görebilmek için en az iki tane nesnemizin olması gerekiyor. Yani bu nedenle öncelikle sahneme bir arka plan ekleyeceğim. Sonrasında ise bir nesne oluşturup o nesneye blend efektleri uygulayacağım. Sahneme şöyle bir arka plan resmi ekliyorum. Bu katmanı kilitleyip yeni bir katman daha açıyorum. Bu katmana da PNG dosya formatıyla yani arka planı şeffaf olan bir görsel ekliyorum. Eklemiş olduğum bu görsel içinde efektler uygulayabilmek için bunu bir Movie Clip'e çevirmem gerekiyor. Movie Clip'e çevirme işlemini gerçekleştiriyorum. Ardından nesnem seçiliyken Properties panelinde gördüğünüz gibi Display panelim aktif oluyor. Şimdi bu paneli inceleyelim. Neler varmış görelim. Visible opsiyonu nesnenin görünürlüğünü belirler. Alt kısımda yer alan Render opsiyonu ise bu nesnenin vektörel veya bitmap gibi bir davranış göstermesini kontrol eder. Varsayılan opsiyonda orijinal olarak bırakılır. Yani bu nesne vektörel olsa bile vektörel olarak bırakılacak, bitmap ise bitmap olarak bırakılacak. Ancak bu nesne bir vektörel ise bunu bir bitmap dosyası gibi gösterebilir. Bunu opak şeklinde gördüğünüz gibi arka plan rengini belirtebilir. Veya bunu bir bitmap nesnesi olarak da çıkartabilir. Bu düzenlemeler genelde mobil uygulamalar yaparken performans kazanmak için yapılır. Şimdilik bunları es geçip orijinal haliyle devam ediyoruz. Blend kısmında da gördüğünüz gibi bir takım efektlerimiz bulunmaktadır. Bu efektleri klavyeden aşağı ok tuşuyla gördüğünüz gibi test ediyorum. Bu efektlerde kimisi nesneye ışık verir, kimisi rengi ters çevirir, kimisi arka plandaki renkle bir karışım uygular ve böylece değişik değişik etkiler kazandırır. Siz de bu tür etkilerle daha değişik animasyonlar, daha değişik görünümler uygulayabilirsiniz.